Bugün başladı, 9.30'da ilk dersleri de çalmış oldu. Şimdi Ankara'ya gideceğiz. Ankara'da Buse Gençtürk bizi bekliyor. Bir okulda kendisi ve okuldaki son durumu Buse Gençtürk'ten öğreneceğiz. Buse'yi görelim. Evet, Buse Gençtürk neredesin şu anda?
Yeşim Yılmaz, biz Ankara'da bir ilkokulun bahçesindeyiz şu dakikalarda ve teneffüs zili de çaldı. Tabii okul öncesi ve birinci sınıflarda yüz yüze olarak uyum eğitimi başladı. 3 günlük sürecek. Bu uyum eğitiminin ayrıntılarını alacağız. Yanımızda da bir konuğumuz var. Özge Kolsuz, Özel Matfen Eğitim Kurumları Eğitim Koordinatörü. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyiz, çok teşekkür ederiz. Tabii aynı zamanda yeni bir süreç başladı. Uzun zamandır öğrenciler evlerdeydi. Uzaktan eğitim devam ediyordu ve okullarına kavuştular bugün. Neler söyleyeceksiniz? Öncelikle bu uyum eğitimi ne kadar sürecek? Ayrıntıları nelerdir?
Şimdi 3 günlük bir uyum eğitimleri var. Oryantasyon süreçlerini geçirecek çocuklar. Bu tabii bizim için şu anlamda çok önemli. Daha önceki süreçten farklı olarak artık çok uzun süredir evde oturan çocukları alıyoruz biz. Ailelerinden kopmaları biraz daha zor olan çocuklarla başlıyoruz eğitim öğretime. Haliyle bu süreçte bizim ilk dikkat ettiğimiz şey sosyal anlamda çocukların adaptasyonunu sağlamak. Yani hem pandemi koşullarındaki hijyen kurallarına uymaları anlamında okul kurallarını onlara entegre etmemiz önemli. Hem de onların sosyal anlamda tekrar arkadaşlarıyla sosyalleşeceği doğru ortamı sağlamak adına çalışmalar yapıyoruz.
Şimdi uyum eğitiminde de önceki aslında Covid-19'dan önceki gibi mi olacak ders programı? Ders saatleri de bir kısaltma olmuştu önceki yüz yüze eğitimlerde.
Evet.
Şimdi böyle bir şey söz konusu mu?
40 dakikaya çıkabilir ama bizler mesela şu anda oryantasyon sürecinde de 30 dakika olarak devam ediyoruz. Ve sınıfların havalandırılma süreci, işte maske kullanımı aynen geçen seneki gibi devam ediyor. Çünkü baktığınız zaman aşılanma noktasında okul personeli ve öğretmenlerinde getirilen kurallar var ve bu kurallar çerçevesinde artık bizler öğretmenlerimizin ve personelimizin aşı kartlarını topladık. Bina içindeki bu sürecin yönetimi bizim açımızdan daha konforlu geçiyor. Ancak bilinmeyen kısım veli kısmı. Velilerdeki aşılanma durumunu biliyorsunuz. Onlar şu anda kontrolümüzde değil. Haliyle biz yine çocuklarımıza burada fiziksel ortamlarında geçen seneki sistemi yine uygulatmaya çalışıyoruz. Yani sabahleyin geldiklerinde maskelerin takılı olması, mesafelerini koruyarak oturmaları, işte sınıfın havalandırılması ve ders saatlerinin 30 dakika olması koşulumuz aynen devam ediyor.
Şimdi aşı olanlar için aşı kartlarını topluyoruz dediniz. Ancak tabii İçişleri Bakanlığı bir genelgesi vardı. O genelgeye göre aşı olmayan personeller ne yapacak?
Onların da 2 veya 3 gün aralıklarla haftada 2 kere PCR testi isteniyor.
Bunlarda da kurumlar kendileri işte günleri belirliyorlar. Yani bir sisteme sokarak, örnek veriyorum işte pazar akşamı ve çarşamba akşamı iki tane testi istiyorum diyerek haftalık iki testi alıyorlar ve bunları raporluyorlar. Milli Eğitim Bakanlığı herhangi bir şekilde bu belgeleri istediği zaman tüm okulların sunması gerekiyor. Binanın içinde çalışan tüm personel de dahil buna. Yani kapıdaki güvenliğimizden tutun da işte yemekhanede çalışan kişiler de dahil olmak üzere herkes bu kanunlara tabi olarak hareket edecekler.
Bu uyum eğitimlerinin içeriği nedir? Ders mi işleniyor yoksa?
Dönemde ders değil tabii ki de. Çocukların ilk önce okula, okul hayatına alışma sürecini biz de destekliyoruz. Özellikle birinci sınıflarda biz onlara okuma yazmaya hazırlık sürecinde işte ufak ufak bir kere öğretmenleriyle tanışması, okul binasını tanıması, okulda kimlerle muhatap olacağını bir şekilde öğrenmesi. İlk oryantasyondaki hedefimiz budur. Biraz önce bahsettiğim konulara ek olarak ufak ufak onlara işte kalem tutma becerileri nelerdir? İşte evden gelen çocuklardaki işte kaça kadar sayıyoruz, ne yapıyoruz, bir bildikleri nelerdir? Bunlar toplanıyor ilk oryantasyon sürecinde. Daha sonra eğitim programını uygulamaya başladığımızda aldığımız bu verileri kullanarak doğru bir eğitim programı çocuklara sunmuş oluyoruz. Aynı zamanda tabii ki de bu yaş grubu için konuşmak gerekirse onları oyundan da hiç uzaklaştırmamak lazım. O yüzden eğitim öğretim programının içinde mutlaka öğretmek istediğimiz, vermek istediğimiz kazanımların arasına oyunları da mutlaka sıkıştırıyoruz.
Peki öğrenciler mutlu mu? Az önce bahsettik aslında uzun bir süredir evlerindeler. İzlenimleriniz nelerdir?
Çok mutlular. Yani onlar için aslında okulların açık olması için hepimizin mücadele vermesi gerekiyor. Çünkü onlar şu anda kendi yaşıtlarıyla aslında olmaları gereken ortamdalar tam olarak. Hepsi okula koşa koşa geliyorlar, bunun farkındayız. Yani tatil bitti, eyvah okula başlıyorum değil. Yaşasın arkadaşlarının yanına geldim diye geldi çocuklar okula. Ve bizim mutlaka onların okuldaki sürecini doğru yönetmemiz lazım ve onların okula devam etmesini sağlamamız lazım. Her şeyden önce baktığınız zaman okullar aslında en güvenli sosyalleştikleri yerler bu pandemi sürecinde de. Çünkü bizler hep onların başındayız. Öğretmenler hep onların başında. Parkta arkadaşlarıyla oynadıklarından daha güvenli bir şekilde burada oynuyorlar. O yüzden ailelere şunu söyleyebilirim ki içleri rahat bir şekilde okullara gönderebilirler. Çocukların da zaten gözlerinden akşamları görecekler. Gözlerinin içi parlıyor ve onlar bu eğitim öğretimin yanı sıra kazanmış oldukları sosyal arkadaşlık ortamını kaybetmek istemiyorlar.
Şimdi 6 Eylül'de tüm kademeler başlayacak. Ne söylersiniz? Velilere tavsiyeleriniz var mıdır bu sürece alışmaları yönünden de öğrencilerin?
Şimdi benim öncelikle velilerden şöyle bir ricam var. Aslında geçen seneki hassasiyetlerimiz aynen devam ediyor. Okul idaresinden, okul öğretmenlerinden ve personelinden bekledikleri önlemleri kendilerinin de evde almalarını bekliyoruz biz. Bu çok önemli bir şey çünkü süreç devam ediyor. Öğrencilerin okula devamlılığı esas olmalı.
Ve bunu destekleyecek şekilde biz hayatımızı aslında düzenlemeliyiz. Nedir bu? İşte hasta olan çocuğumuz varsa, kırgınlığı olan çocuğumuz varsa okula göndermemeye devam etmeliyiz. Bu noktadaki hassasiyetimize devam etmeliyiz. Çocuğumuzun uzaktan eğitim değil, örgün öğretimini, yüz yüze öğretimini destek vermemiz, onu yüreklendirmemiz lazım. Çünkü diğer kademelerde okuldan uzak kalan öğrencilerin okuldan kopmaları da oldu. Bunları da duyuyoruz. Velilerimden duyuyorum. Yeni başlayanlar için bir sıfırıncı noktadayız ama ortaokuldaki olan çocuklar için baktığınızda ya evden iyiydi, ben burada oturuyordum, kalkmıyordum, okula gitmiyordum. Okuldan gerçekten kendisine mesafe koymuş olan öğrencilerin tekrar yüreklendirilerek okula getirilmesi lazım. Çünkü yüz yüze eğitimde sadece akademik olarak değil, bizler çocukların sosyal anlamda da gelişimlerine destek veriyoruz. Bunu hiç unutmamak lazım. Velilerin işleri rahat olsun dediğim gibi artık kanunlarla da okul içindeki düzenlemeler doğru bir platforma oturduğu için bu anlamda çocuklar rahatça buraya gelecekler. Bizim dışarıdaki önlemlerimizi toplumsal olarak arttırmamız gerekiyor.
Son bir çağrınız var mıdır? Covid-19 devam ediyor ve Covid-19'la mücadele ederken yüz yüze eğitim başladı. Bir aşı çağrınız veya başka bir çağrınız olur mu?
Ben bütün velilerimden şunu rica ediyorum. Nasıl bizlerin aşı olmalarını bekliyorlarsa, bizler hepimiz aşı karnelerimizi teslim ettik. Onların da aşı olmalarını özellikle rica ediyoruz. Maske kullanımını hem çocuklarında hem kendilerine devam ettirmelerini özellikle rica ediyorum. Çünkü dediğim gibi bu toplumsal sorumluluğumuz, ille bunun bize kanunla, yani evet size de bu getirildi dememize gerek olmaması gerektiğine inanıyorum. Bizler aşı çıktığı gün itibariyle tüm öğretmenlerimiz istekli bir şekilde gittik, yaptırdık. Aynı hassasiyeti, duyarlılığı velilerimden de bekliyorum. Çocukları korumamızın başka bir yolu yok çünkü.
Çok teşekkür ederiz efendim yayınımıza katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Evet, Özge Kolsuz Özel Matfen Eğitim Kurumları Eğitim Koordinatörü yayınımızdaydı. Teneffüs zili de çaldı. Öğrenciler derslerine koştu. Biz de Ankara'da bir okulun bahçesinden sizlere yüz yüze yapılacak devam eden bu uyum eğitiminin ayrıntılarını aktardık diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Peki Buse Gençtürk kolay gelsin diyelim. Biz de sel felaketiyle devam ediyoruz.